Bugün buradayız. Çünkü ölümleri görmeye tahammülümüz kalmadı.
Edirne Tabip Odası, Edirne Diş Hekimleri Odası, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Edirne Şubesi, Edirne İl Sağlık Müdürlüğü önünden iktidarı uyardı. Yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz diyen oda ve sendikalar, tüm emek meslek örgütlerini, sendikaları, siyasi parti ve çevreleri, başta yakınlarını Covid on dokuz nedeniyle kaybedenler olmak üzere tüm yurttaşları çağrılarını sahiplenmeye, seslerine ses katmaya, yanlış politikalara itiraz etmeye, yaşam hakkını sahiplenmeye çağırdı. Başkan Profesör Doktor Gürcan Altun, Türkiye'de her beş dakikada bir yurttaşın hayatını kaybettiğini, her üç saniyede bir iki kişinin Covid on dokuza yakalandığını haykırıp ölümlere tanıklık etmek istemediklerini belirtti.
Pandeminin başlangıcından birinci yılına kadar kaybedilen, pardon hasta olan insanların yarısı kadar insan son kırk beş gün içinde hastalanmıştır. Bakınız, çok tipik örneğini buradaki grafikte gösteriyoruz. bir Mart öncesi, bakın yirmi yirmi altı Şubat haftasına ilişkin verilerde Edirne yüz bin nüfusta yüz yedi iken en son açıklanan rakamlara göre yüz bin nüfusta beş yüz yetmiş yediye, beş katından daha fazla olgu sayısına çıkmıştır. Benzer uygulama ya da benzer oranı Türkiye genelinde de görebiliyoruz. kırk beş günün görünür halidir bu grafik. Edirne açısından yerelde yapılan uygulamaların yetersizliğini de çok net göstermektedir. Edirne, Türkiye ortalamasının yüzde yirmisinden daha fazla olguya sahiptir. Gerçeği yansıtmaktan çok uzak olan resmi rakamlara göre bile son kırk beş gün içinde altı bin yüz altmış beş yurttaşımızı bu süreç içinde kaybettik. Bunlar birer rakam değildir, candır, can. Yaşadığımız her şey herkesin gözünün önünde oldu. Böyle olacağını başta Sağlık Bakanı olmak üzere bütün yönetenler biliyordu. Ancak tüm uyarılarımıza rağmen gereken önlemleri almak yerine tabloyu seyretmekle yetindiler. Baştan beri yaptıkları gibi hala salgını yönetmek yerine algıyı yönetmeye çalışıyorlar. Aşı umudu tacirliği yaparak insanları oyalıyorlar. Mızrak çuvala sığmayınca da maske, mesafe, hijyen tekerlemesiyle suçu vatandaşa atıyorlar. Her zaman olduğu gibi son bir yılda da mesleğimizin ve meslek örgütümüzün üzerimize yüklediği sorumlulukla söylenmeyeni söylemeye, görünmeyeni görünür kılmaya çalıştık. Salgının ilk gününden itibaren resmi verilerin bizlerle paylaşılmasını, salgının yönetiminde katkı sunmayı talep ettik. Ama duyulmadık. Bugün buradayız. Çünkü duymama, görmeme şansınız yok. Bugün buradayız. Çünkü ölümleri görmeye tahammülümüz kalmadı. Meslektaşlarımızın tükendiğine tanıklık etmeye tahammülümüz kalmadı.
Bugün geldiğimiz noktada eksik, yanlış, tutarsız politikalar, başarısız salgın yönetimi neticesinde kontrol altına alınamayan Covid on dokuz pandemisi üçüncü ve en büyük pekini yapıyor. Günlük vaka sayıları altmış üç bine dayandı. Can kayıpları gerçek rakamların ancak üçte birini yansıtıyor olmakla birlikte iki yüz yetmiş dokuza ulaştı. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Ülkemizde her üç saniyede iki insan Covid on dokuz hastası oluyor. Her beş dakikada bir vatandaşımızı kaybediyoruz. Hastanelerimiz Covid on dokuz hastalarıyla doldu. Yeni açılan servisler dahi ihtiyacı karşılamaya yetmiyor. Yoğun bakımlarda yer bulunamıyor. Her gün çaresizlik içinde ölümlere tanık etmekten, tanıklık etmekten tükeniyoruz. Bu tablodan sadece Covid on dokuz hastaları değil, Covid on dokuz dışı hastalarımız da mağdur oluyor. Ertelenemez sağlık sorunları için gereken hizmete ulaşamıyorlar. Yeter, bin defa yeter. Bu kabusu hep birlikte durduralım. Bugün bu saatte sağlık çalışanları olarak iktidarı uyarmak, topluma çağrıda bulunmak için yaşam hakkımızdan vazgeçmiyoruz, ölümleri durdurun diye haykırmak için Türk Tabipleri Birliği Ankara'da Ulus Meydanı'nda, bizler de Türkiye'nin bütün illerinde sağlık müdürlüklerinin önündeyiz. İktidarı bir kere daha uyarıyoruz. Geç kaldınız. Önlenebilir ölümleri önlemediniz. Her gün yüzlerce insanımız, insanımızı kaybettiğimiz son durumda acil adımlar atılmalıdır. Mevcut sağlık politikalarının başarısız olduğu artık kabul edilmeli. Sağlığa bütüncül bakan toplum ve sağlık örgütlerinin katılımıyla dayanışma içerisinde yeni bir sağlık sistemi kurulmalıdır. Pandemiyle mücadelede derhal geniş katılımlı yerel pandemi kurullarına bu mücadele devredilmelidir. Bu kurullarda yerel yönetimler, sağlık emek meslek örgütleri ve toplum da dahil edilmelidir. Bilimsel kriterlere uygun filyasyon çalışmalarına hızla başlanıp salgının ilk kaynağına ulaşılmalı, bireyler hastalanmadan veya hastaneye gelmeden önce gerekli adımlar atılmalıdır.